Merhabalar. Bugün sizlerle birlikte vatandaşlara bana memleketini bir cümleyle anlat soracağız. Buyurun gidelim. Evet, bana memleketini bir cümleyle anlat.
Pamukkale, e, horoz. Yani çok güzel bir yer. Hem turizm olarak hem böyle e, ne bileyim yer olarak güzel bir memleket.
Neresindensin?
E, merkez.
Merkez.
Aynen.
Ben de seni sandım.
Aslında benim Honaz. Honaz ama merkezde doğdum büyüdüm. on yedi on sekiz senedir de buradayım. Yani iyi ki gelmişim diyorum. Burası bir cennet.
Ben yirmi üç yıldır buradayım.
Çok güzel bir yer.
Hemşerim.
<laughs> Evet, hemşeriyiz. <laughs> Yani çok güzel bir memleket. Herkesi de buraya bekleriz.
Bana memleketini bir cümleyle anlat.
Cennet. Benim için öyle. Çok seviyorum.
Abla memleket nere? Cennet abi.
Ben aslen Ispartalıyım. Ama buralarda, buralarda büyüdüm. Türkiye'nin her köşesi bizim için memlekettir. Yani ben öyle düşünüyorum. İnsanların da öyle düşündüğünü zannediyorum. Gerçekten çok şanslı bir milletiz.
Dondurma.
Tarhana.
Dondurma. Ay Maraş.
Maraş. Evet. Ama tarhananın iki e, farklı hali var. Bir baharat hali, bir de e, çerez olan.
Tabii ki. Bir de
çerez olanı genelde kimse bilmiyor da.
Kendi memleketim mi? Batı'nın en güzel memleketinden bir tanesi. Gavur diyorlar ama İzmir işte.
O İzmirli, ben Kuşadalıyım.
Kuşadalısınız.
Evet, ben yerlisiyim.
Ee, yemekleriyle meşhur. Ee, o keyfine düşkün. Ondan sonra öyle.
Neresi?
Gaziantep.
Baklava diyecektin sen.
Evet, baklava, Orada şey
baklava diyecektin.
Ha, tatlı akla, evet tatlı aklıma gelmedi, doğru söylüyorsunuz.
Tamam. Hırsızıyla meşhur. Ee, kaçakçılık imalatı fulldür. Fakat Türkiye'ye satışı yasaktır. Ama yine de giriyorlar. Kapı gibi bir yerden içeri giriyorlar, mazotu alıyorlar, geri çıkıyorlar. Ee, yeşilliğiyle meşhurdur. Fakat hiç yeşillik göremezsin. O şekil diyebilirim sana. O şekilde Iğdır. Aynen.
Daha iyi anlatamaz.
Çıkacak diye bekliyorum.
Daha iyi anlatamaz.
Vallahi.
Vallahi daha nasıl anlatabilirim? O şekilde yani. Suriyeli, Afganı, Pakistanlısı hepsi vardır. Onlar gitmiyor, biz gidiyoruz. Onlar gitmiyor, biz gidiyoruz. O şekilde.
Onlar bizi gönderiyor orada. O şekilde diyebilirim.
Sahip çıkalım. Bırak.
Biz oradayız, biz oradayız zaten. Biz oradayız, biz bırakmıyoruz. Biz onları göndermeye çalıştıkça tekrar geri geliyorlar. Parayla değil ha. Başka bir türlü yürüyerek geliyorlar. O şekilde. Aynen. Teşekkür ederim. Saygılarımı sunarım.
Peynirli künefesi ve e, oruk. Özellikle peynirli künefesiyle meşhur bizim memleketimiz. Evet. Evet.
Baklava.
Baklava.
Sizce?
Cennet çamuruyla meşhur.
Cennet çamuruyla meşhur.
Evet. Eşimin memleketi. <laughs> Ama
Kilis.
Aynen.
Kilis. Aa, hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olun.
Ben, ben kültürsüzüm bak, ona göre benim. Çok çok kara cahilim. Kara cahilim kız.
Çok öyle şey olur.
İyi çekiyor musun yakın al ha? İmzayı sonra atarım. Memleketim. Memleketim Türkiye'ye kuru tahıl üreten, Türkiye'ye kamyon üreten, Türkiye'mize pancar üreten, öyle bir Anadolu'nun bağrından geldim buralara ben.
Onun bağrından mı geldin?
Evet kız.
Orası?
E, memleketin adını verme dedin. <laughs> Vermem, kusura bakma. Yani sen müdürünle gelse gene vermem onu. Yok, kalmadı.
Yok mu?
E, Ama kendisi dedi vermedi, ben de vermiyorum.
Ben biliyorum ama söylemeyeyim.
Ne şimdi?
Merak ettim ben soruyorum.
O zaman kapat abi, öyle vereyim.
Neresi olduğunu söyle.
İç Anadolu.
İç Anadolu neresi?
İç Anadolu Aksaray altmış sekiz.
Aa, Tamam.
evet.
Çok teşekkür ederim.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar.
En büyük şehir, kalabalık şehir. Bir sürü insan yaşıyor. Kimin ne olduğu belli değil, kim kime tumtuma. Memleketim başka, yaşadığım şehir başka. Buraya geldiğim şehir esas memleketim. Çok üzülüyorum şu anda. Tahmin edersiniz neresi olduğunu. Evet.
Horoz.
Ya. <laughs> Neresinden?
Neresinden? Kavun.
Kavun. Ha, ben de seni
Aa. <laughs> Aa. İlk defa.
Aa, nasıl anlatayım? Harika benim memleketim ya. Çok güzel. Deniziyle güzel. Hmm. Yani Karşıyaka'sıyla güzel. <laughs> Harika yani İzmir. İzmir bak ne güzel oldu işte.
Evet, güzel ya.
yani Kızıyla güzel. Evet. Deniziyle, her şeyiyle güzel benim İzmir'im.
Bugün bu topraklarda böyle özgür, böyle dik kadınlar olarak yaşıyorsak o gün o topraklara ayak basıldığı için benim topraklarım o topraklar. Bir gemiyle ayak basıldı, inildi.
Ya.
Ya neresiymiş? <laughs> on dokuz Mayıs'ta inildi. Samsunluyum.
Yani başka bir memleket mi, tek
kendi memleketiniz?
Yani Türkiye.
Türkiye, Türkiye'li. <laughs> I am from Turkey. <laughs> I live in Bodrum. <laughs> Biz de Kuşadası'nda dura dura <laughs> bu şekilde oldu. Ee, bu da benim e, torunumun. Ee, işte Kuşadası'nda yaşıyoruz ve Kuşadası'nı seviyoruz. Ve inan ki ülkemiz çok güzel. Biraz da ekonomimiz iyi olursa her şey iyi de ekonomi biraz...
Evet.
<laughs> Hadi hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Sağ olun.
Çok güzeldir. Fındığı meşhurdur, insanı meşhurdur. Ondan sonra genelde hacı hoca çıkar.
Giresun mu Ordu mu?
Of.
Of Trabzon. <laughs>
Dire- direkt Allah'a bağlıyız.
Valla memleketimiz çok güzel, çok harika bir yer.
Fatih ben. Ee, size kısa ve Karadeniz'i anlatmak istiyorum. Bizim oraların şelaleleri çok meşhur. Ee, yeraltı, inaltı mağaraları ve denizi zaten anlatmaya gerek yok. Hırçın ve hazin. <laughs> Ee, ve turizm için oraların açılmasını çok isterdim. Fakat hiçbir belediye için hiçbir şeyler yapmıyorlar ve çok güzel yerler. Buralar da güzel ama bizim oralar daha bir güzel. İnsanları çok iyi, güler yüzlü, sıcakkanlılar. Yani tek istediğim oraya, oranın turizme açılmasını çok istiyorum. Yani yemekleri zaten anlatmıyorum bile. <laughs> Mantısı çok güzeldir. Fındığı meşhurdur, kestanesi meşhurdur. Ne bileyim, ormanına girdiğinde et gibi mantarları vardır. Yani et yemezsiniz oralarda. Mantar yersiniz. Yani ne bileyim bekmezleri var, tatlısı var, balı var, ne bileyim reçeli var ve hepsi hakiki. Mesela bizim bile evimizde annem hep böyle seraya salata falan yapar, domates, domates. Hayatta manava gitmez. Ne bileyim tavukları falan var. Her sabah gider sıcak sıcak alır taze taze. Yani organik beslenmek çok güzel. Buralarda öyle değil ama işte Karadeniz'de bunun artısı var. Mesela ben geçenlerde bir hafta Sinop'a gittim ve o bir hafta o kadar iyi geldi ki yani herkesin oraları görmesini çok isterdim. Fakat bu zamanda bile herkes buralara bakım yapıyor. Yani benim diyeceklerim bu kadar.
Dört millet orada yaşıyor. Hepsi kardeş gibi. Herkes birbirinin bayramlarına gidiyor. Ve herkes güzel birbirini güzel geçiyorlar. Geçiniyorlar yani. İç köftesi meşhur. İçli köfte. Şam böreği meşhur. Her şeyi meşhur yani. <laughs> Bumbarı meşhur. <laughs> Midyat olsun, orası olsun, Dara olsun, hepsi turistik yer.
Evet.
Dara dediğim yer aynı Efes Antik Kenti değerinde bir yer.
Ee, dağı meşhur. Ee, İshak Paşa Sarayı var. Bu kadar. En önemlilerinden iki tanesi zaten.
Ar mı?
Evet, doğru bildiniz.
Kangal köpeği.
Sivas.
Sivas.
Ee, iki renkli, iki renk gözlü kedi. Du peyniri.
Otlu peyniri.
Aha, miau. <laughs> Gölü var, Türkiye'nin en büyük gölü. Ha, bu kadar.
Evet. Sen konuş.
Hayır hayır hayır. En güzel denizi, ondan sonra güzel kızları, bir de en güzel manzarası Gülizar.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.